Hard'da oynuyorum ben arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz gibi Granny üç oynuyorum. Samet de Granny iki videosunu çekiyor şu an. Ee, arkadaşlar ben Granny, ben Granny üç o Granny ikiyi.
Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize kendinize iyi bakın. Ve
Pencereye bağırma, içeri giriyorum ama.
hem benim kanalıma hem de D K V'nin kanalına hem de YYANAR T V'nin kanalına da abone olmayı unutmayın.
Skibidisi atıyor oyundan, internetsiz oynanamaz diyor.
Green internetsiz zaten.
Biliyorum ama sadece Granny bir.
Green iki de internetsiz.
Kabus modunda mı oynuyor?
Evet arkadaşlar, hem, hem de zor modda oynuyorum.
Arkadaşlar ben normal direkt easy'de oynayacağım. Ama sonradan Extreme'e ve Karbus'a geçeceğim.
Sese bak bir.
Hem de ben resim gideceğim, öğreneceğim oyunu. Aha. Kırılmış çok garip bir yerdeyiz.
Onun.
Ne oldu?
Git.
Çok gerçekçi gözüküyor değil mi?
Evet arkadaşlar. Allah belanı vermeye.
Adam orada iskelete dönmüş.
Burası kapalı her zaman gibi örümcekler var. Onları boş verin. Arkadaşlar böyle gidelim şu vazoyu düşürerek. Amacımız oyunu bitirmek. Oyunu bitiremezsek bize...
Amacım oyunu bitirmek değil. Amacım seyircileri eğlendirip kendimin altıma sıçması.
Benim amacım oyunu bitirmek.
Benim amacım el, insanları, hani seyircileri eğlendirmek ve kendimin altına sıçmak.
Granny videosu part bir. Atayım bir şuraya gelsinler de bunları bir tavuk yapayım.
Weapon key. Wow.
Tavuk yapacağım arkadaşlar ben bunları. Tavukçuklar ne zaman geleceksiniz?
Evet.
Geldi bir tane tavuk. O. Sen tavuk ol bakayım. Diğer tavuk nerede? Ay tavukçuk. Diğer tavuk nerede?
Bu arada kesin sinirlenmiştir.
Zaten sinirleniyor Granny onun.
Sesini öldürür.
I see you, ha? O otuz saniye bayağı az bir... Ya Allah belanı vermeyin ya. Şu anahtarı al.
Neden gelmiyor?
Şuraya at. Ben bütün eşyaları buraya biriktireceğim arkadaşlar.
Aa.
Ya Granny bir yürü git. Heh, tamam hadi. Şunları aldık. Şöyle gidelim. Lan artık yürü gider misin dede? Şurayı bir açalım arkadaşlar. Granny'nin doğmasını bekliyorum çünkü onu yine tavuk yapacağım. Çünkü neden olmasın? O tavukluğu seviyor. Çünkü her zaman onu Granny ikide tavuk yaptığım için. Her zaman elektroşokla pırrrr diye bir oluyor. Granny.
Oh! Geliyor.
Lan vurma vurma, insan vurulur mu? Kaçırmışsın insanı, niye vuruyorsun? Kaçırılmış insana vuruyor ya piç.
Ama seni öldürmek zaten ama.
Biliyorum ama kaçırdığı insanı neden öldürsün?
Lan.
O zaman niye kaçırdın?
Tavuk ölmedi.
Amacı buraya beni hapsetmek değil mi?
Aa.
Gidiyor.
Hey.
Uy enayi, iki enayi de en alt kata indi.
Granny var burada.
Doğru ya, benim taşım yoktu.
Eee. Ya dede ben senin o örümceğe bak. Allah belanı vermeye. Şey oraya kaldı ya.
Örümcek, aa, örüm, örümceğe elektroşok yapabiliyor muyum?
Granny. Hı.
Yapamıyoruz.
Örümceğe yapamıyorum bu örümceği.
Ha yapabiliyorum. Yap Yapabiliyorsun.
Nightmare'daki.
Evet. De
Ya onları basınca ses çıkarıyor. Hiçbir şekilde bir şey yapamıyorum.
ya dene, dene, dene.
Ama iyi işe.
Buradalar mı?
Oh. <laughs> Slenderman geldi, altıma sıçtım oğlum.
Arkadaşlar. Nerede örümcek?
Koş.
Şu it soyusunu bir öldüreyim. Lan Granny geliyor ben. <laughs> Allah belanı versin.
Öldüm mü? Oğlum ben weapon key, ben, ben weapon key buldum.
Sen Easy'de oynuyorsun. Sen kaç defa öldün?
Bir kere bile ölmedim.
Oo. Ben bir kere öldüm de burası bayağı sıcak. Tavuk oldum.
Fark ettim.
Arkadaşlar en son Granny dedeyi öldürmem için benim ağzıma sıçtı.
Hiç korkmuyorum ki, hiç korkmuyorum ki. Gel, gel, gel bebeğim, gel, gel, gel.
Sen Easy'de oynadığın için öyle.
Tamam. Öldüm.
Ben de videoyu kestim.
Öldüm, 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 öldüm.
Ben videoyu kestim bu arada.
Şuradan ben kesmedim, unuttum. Kanka.
Arkadaşlar bir tane e, kadın bize kızmıştı.
Dayı ikiye geçtim. Ve
Arda'nın teyze teyzesi bize kızdı başka yerde oynayın diye. Yanlışlıkla başka yerde oynadım.
abi en baştan açıyorum bu kilidi. İnanılmaz bir şey ya.
Arkadaşlar şöyle bekleyelim bunu otuz minute.
Bura ben direkt dedeyi vuracağım. Çok sinirlendim.
Oh, Granny.
Çok sinirlendim hadi.
Dede hadi. Haydi. Lan. Dede yok. Dede gelmemiş.
Ben burada ölmemiş miydim? Ha pardon, şurada ölmüştüm. Arkadaşlar şimdi o dededen dedeyi öldüreceğim ve Granny.
Dede madem gelmedi niye bana jumpscare atıyorsun? Granny nerede? Granny nerede? Granny nerede? Gel buraya. Come on.
Come on here. Come on.
Fazla bak şimdi sana örüm örümceği göstereyim.
Come on. Come on here.
Bak ama sana örümceği göstereyim. Nerede? Şaka şaka bak burada. Ne yapıyorsunuz?
Ha ona işlemiyor.
İşlemiyor.
O ne işe yarıyor ki?
Bari biz Granny oynayalım. İkinci taş.
Evet arkadaşlar şimdi.
Şimdi iki taşta bir kuş. Pardon, bir taşta iki tuş varma zamanı.
Tuş. Oo, Derlo.
Tuş yerine az önce kuş.
Burada o branch.
Arkadaşlar bir daha ben bu suya girmeyeceğim, yanımdaki suya. Ben bir kere girmiştim. <laughs> Timsah geldi. Ham nam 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 nam.
Bombardino Krokodilo geldi.
Evet, Bombardino krokodilo geldi. <laughs> Oh, oh. Ya bu ne oğlum?
Şunu bir alalım. Şimdi bizim o tavuklar nerede?
İkisini de, de vuramadım dedeyi ya.
Tavuk, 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 tavuk. E tavuklar yok çünkü otizmler ve tavuklar.
Abi iki tane taşı da kaçırdım, dedeyi vuramadım.
İnşallah ikisi de birden gelmez, ağzıma sıçmaz.
İnşallah sıçarlar senin ağzına.
Sen bir tane bir tane bir tek bir kere gördüm.
Lan benimki daha zor. Adamda tüfek var. Bir gelecek bir koyacak.
En azından sende kaçma yerleri var. Eğilip kalkabiliyorum. O sağda burada.
Sende de var. Dolap diye bir şey var.
Burada al al lan.
Yatak diye bir şey var.
Ya vurdum ama ya.
Ben daha şanssızım. Ben dedeyi iki kere şuradan ve şuradan kaçırdım. Sapan kullanmak zor.
Kolay benim için. Dönüşteyiz arkadaşlar. Bir bok yapamadık.
Eve gidince Granny üç videosu çekme ki.
Çekerim. Arkadaşlar Granny iki saattir ağzıma sıçıp sıçıp duruyor. Grant babam bir kere bile vuramadı çünkü otizmli mal eşek. Gel hadi gel hadi. Extreme modda ben bunu yapmıştım. Oyunu bitirmiştim.
Ben de size pisledim öyle dedim tek.
Son günde.
Pardon.
Gel bak Granny geldi. Hadi git. Dede geldi lan. Granny. Oh, Granny de geldi.
Çıkar mısınız? Kaçacağım ben. Arkadaşlar açılalım lütfen.
Nerede bu ya?
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Ya abi tren kaçma şeyini buldum. Hani çark. Yön.
Şimdi benim bu silahı almam lazım yoksa... Neredesiniz? Dede. Sen beni nasıl oradan gördün? Mal dede. Gerizekalı mal isimli eşek dede.
İki saattir ses yapıyorum. Al full seste oynuyorum bir de. Al full.
Allah bela. İkisi de birden geldi. Allahu Ekber. Gel gel gel. Fake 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 yağmuru fake yağmuru.
Turan, Turan taktiği. <laughs>
Ama bir tanesini vurdum, diğerini vuramadım. Fake attım.
Merhaba otuz sekiz
Ya bayağı hızlı ya. O sade ekstremde. Ekstremde daha hızlı.
Gel. E, Cansu'ya da Esma'ya da üst kata çıksın. Allah.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi böyle bir kere daha tamam.
Ya benim taşa ihtiyacım var ya.
Örümcek de ses çıkardı. Aferin sana örümcek. İlk kez ben vurdum.
O geliyor. İkisi birden geliyor.
Şimdi. Hadi. Hadi. Aa, Granny geliyor.
Ya Granny geliyor ama ya.
Sen Tövbe tövbe iç içe girmişler.
Bende de iç içe girmişlerdi. Dışarı bir çıktım. İkisi beraber geliyor.
Şu silahı al. Şu tabloyu düşür. Şunu da düşür. Tamam mı? On numara. Sıçsın.
Arkadaşlar. Dede yok etme zamanı. Tamam. <laughs>
Hadi geri. Hadi.
Oğlum altıma sıçtım.
Allah belanı.
Sen de mi sıçtın altına?
Hayır, ben bir yere saklandım.
Ama sen korktun ama. Bak Slender'ın çok sinir bozucu. Direkt bir geliyor.
Bir de jumpscare atıyor.
Evet. O da var.
Granny'nin eteğine vurdum ama elektrik çarptı.
Şimdi Granny dedeyi öldürdüğüm gibi Granny'yi de öldürmek. Fuck you.
Dede, karını öldürdüğüm için çok özür dilerim.
Ama şimdi seni izleyecek sürüyor.
Şimdi dede bok siker burada. Burada blok yok. Burada aslında hama bug'ını yapabilir miyiz? Yani bayağı eskide kaldı da.
Yok yok, bu yapılmaz, kaldırmışlardır.
Abi şurada bir oyun, oyun vardı ya.
Hadi. Bayağı oyun ilk, oyun ilk çıktıklarında ben bunu yapıyordum. Dede gittin mi?
Hayır gitmedim. <laughs>
Dede tuvalette otuz bir çekiyor.
Altıma sıçtım.
Ulan dede. Ulan dede. İzleyicilere kötü örnek olma. Sıçarım ağzına. Şimdi anahtar bu da. Basayım mı üzerine?
Sen daha kötü örnek veriyorsun bu arada.
Harbi. Böyle ilk dede otuz bir çekiyor.
Altıma ettim bu arada bak. Eğildim taşı alacaktım. Arkama bir baktım.
Şimdi şunu böyle düşürelim. Kaçı dakikadayız?
Slender'ın geldi. Aa.
Allah belanı. Oh! Ya. Dakikaya bakarken Granny geldi ya. Ne devam edelim? Son güne kadar devam edeceğiz. Eğer son günde olursak ağzımıza sıçacaklar. Oyun oyunu bitirmek de blok yapamıyoruz.
Kanka. Hani bizim arkadaşlar e, Horror Playtime videomuz vardı ya.
Evet.
Ondaki gibi Slender'ın taktiği. Arkanı dönüyorsun gidiyor. Aynısı.
Ama sen onda direkt böyle dönüyorsun.
Lan lan öleceğim.
Ama ama gerçek Granny'de şöyle biraz zorlaman lazım. O sırada ekstremdeyse. Dede gidiyor.
İkisi.
Granny.
Extreme en zoru.
Tamam, Granny de gidiyor.
Gitmiyor. Bakıyorum bakıyorum gitmiyor.
Tamam, ikisi de gitti arkadaşlar. Bu taktiği kendi dalaştan öğrendim. Siz de öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gidelim.
Arkadaşlar içeri girip ikisini de vurayım mı yoksa bekleyeyim mi?
Şimdi et, evet, ete basmayı.
<laughs> Sıçtı. Bu, bu sefer gerçek manada altıma sıçtı.
Ne var burada, helikopter var mesela. Ver.
Oğlum şu Slender'ın de çok korkutucu ya. Bazen harbi yanlışlıkla gideceğim, mermi, mermiyle Slender'ı vurmaya çalışacağım artık.
Şimdi.
Hayır. Bayrağı alma şöyle yaklaş. Altı.
Buraya birazdan buraya gelir, ben de seni oraya indireyim.
Bu arada arkadaşlar siz de Granny üç almak, oynamak istiyorsanız Play Store'dan Granny üç veya bilgisayardan, tabletten bütün her şey, bütün hepsini oynanabiliyor.
Söylüyorlar.
E sen bilinen şeyleri söylüyorsun sanki.
Hadi.
Sen de söylüyorsun bilinen şeyleri.
Şöyle. Allah belanı vermiyor. Bize bak.
Slenderman'den kurtulma taktiği. üç yüz altmış dön.
Bu otizmler gitmemiş dedim.
Fuck you.
Dedim veya çıtır. Çıtır tavuk. Bekle seni yemeğe geleceğim silahımı kızartayım.
Tavuk.
Lan bunlar hani iki saattir tavuk yapıyor mu? Kapan koyarsan ağzına sıçarım.
Koydu mu?
İyi bayrağı al. Çok iyi zıpladı.
Fuck you. Fuck you.
Special K. Allah belanı versin, Granny geliyor.
Neniga?
Sus sus. O zaman arkadaşlar bu video buraya kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Kesinlikle, kesinlikle hiç korkmadım yani. Kesinlikle altıma da etmedim gerçekten.
Hamza bir de sen Easy'de oynuyorsun yani kolay modda oynuyorsun.
Ama kolay mod olsa Slender'ın altıma sıçtırıyor. Yani zor ama harbi doğru söyle ama bayağı korkunç bari Slender'ın.
Dede Granny çağır Granny. Granny çağır Granny. Enayi olsun eşek oğlum.
Dur çağırmadım mı kendisi geldi.
Beni yakalayamazsın, sen bir malsın.
Geldi mi? Yakaladı mı?
Enayi Granny, beni yakalayamazsın.
Yakal.
<laughs> Hayır.
Enayi olmadı ve seni yakaladı mı?
Arkadaşlar videoma kadar beğendiğiniz için teşekkür ederim.
O zaman arkadaşlar şu Granny'yi bir kere daha vurmadan, beni öldürmeden bay bay.
Görüşürüz, bay bay. Yeah, Granny mi öldürdü seni? Tabii ki.